Evet, mutlu yıllar oğlaklar. İyi ki doğdunuz. Evet, biraz geç kaldım bazı sebeplerden dolayı. Bunu size tekrar telafi edeceğim, söz veriyorum. Evet güzel oğlaklar, mutlu yıllarınız olsun. Güzel e, istek istedikleriniz size güzel bir şekilde gelsin umarım. Evet, güzel kardeşlerim, niyetlerinizi edin. Evrenden neler istiyorsanız umarım en güzel şeyler, en iyileri sizlere gelsin. Evet, e, sizden de ricam bu desteklerinizi unutmayın. Ben buradayım. Her şey ücretsiz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Evet, şöyle bir odaklanalım. Bakalım oğlakları neler bekliyor. Bakın, dilekleriniz neyse kabul oluyor güzel kardeşlerim. Evet oğlaklar, bakın nazarlarınız var. Sizin bazı şeyleriniz gerçekten göz, gözler üzerinizde diyorum. Bakın nazardan çok şeyiniz sizin nazardan kilitlenmiş. Bazı mesela geçmişte olacak şeyleriniz varmış, duraksanmış bu nazardan dolayı. Çünkü nedense sizin yanınızdaki olan kişi bile bunlardan etkileniyor. Sadece siz değil, aileniz, kişiler de etkileniyor ve e, onun zaten bazı işleriniz çok e, durağanlaştı. Zaten bu şey de gitti e, üstünüzden. O retro bir de Plüto. <laughs> Evet, onlar da gittiği için şimdi artık ferahlanma, şimdi artık ileriye doğru gitme zamanları. Yollarınız açıldı. Bir yolunuz var gidip gelmeli. İş için olabilir, ticaret için olabilir, her şey için olabilir ve sonuç gidip geldik geldikten sonra da çok mutlu olacaksınız. İstediğiniz bir şeyi de başaracaksınız. Bir şeyler kapıları açılmış. Kutlamalar var, aile içi kutlamalar var. Sevdiklerinizle birlikte kutlamalar var. Atınızın üstünde coşkuyla gidiyorsunuz. Artık ne istekleriniz, muratlarınız varsa da onlar da sizlere geliyor. Evet oğlaklar, iki yıldan beri bazı konularda e, büyüklerinin hastalıkları olsun, sevdiklerinin hastalıkları ve başka şeylerden, kayıplardan biraz sıkıldılar, üzüldüler, uğraştılar ama sonuçta gerçekten artık başarı, maddi ve manevi başarı sizlere geliyor. Bakın artık köprünün üstündesiniz ve her şeyi de artık ben başardım, ben e, gerçekten zafere doğru gidiyorsunuz. Artık dediğim gibi şurada da bakın B, L, L artık neyi size temsil ediyorsa B, L, L dokuz bir dokuz dokuz bir de olabilir. dokuz bir iki sekiz dokuz bir iki. Yani bunları ben şu anda hemen e, gönül gözüyle görüyorum. Bunu sizler bilmiyorum artık e, görebiliyor musunuz? F harfi var. Şurada da bakın bir nurani birisi var. Eline Kur'an almış bir şey ok okuyor. Hani farklı bir şey de olabilir. Görüyor musunuz?
Bir şey, birileri sizin için çok dua ediyor güzel kardeşlerim. Manevi artık bir, bir yerlerden dualar alıyorsunuz. Arkanızdan siz görmediğiniz varlıklar, bakın görüyor musunuz? Şurada da sanki bir İsa'nın çarmıha gerilme gibi. Yani hangi dinde olursa olsun, hangi dine mensup olursa olsun. Bakın hem orada İsa'nın çarmıhı, altında da Kur'an okuyan. Yani din, din, dinler, şeyler değil, sizin e, gerçekten sevdikleriniz arkasın, arkanızda ve sizler için dua ediliyor. Sizler için e, bazı kapılar açılacak. Bu edilen dualarda şurada da karşınızda gerçekten hoş sohbet edeceğiniz, aradığınız belki huzuru bulacağınız birisi geliyor. Onunla birlikte güzel e, sohbetli dolu e, güzel yarınlara e, doğru adımlarınızı da güzel güzel hızlı hızlı atıyorsunuz ve yerinizde de durmuyorsunuz. Severek, koşarak bazı şeyleri artık isteyerek gidiyorsunuz. Şimdiye kadar biraz zorakiydi, mecburiyet vardı ama artık bundan sonra bazı şeyleri hani e, yapacağınız sorumluluklara severek gidiyorsunuz, isteyerek gidiyorsunuz. Artık dediğim ya engelleriniz kalk, kalktı, güzel şeyler sizi bekliyor. Çok güzel bir e, fal çıkmış, harika bir fal çıkmış. E, sizin gerçekten başarılarınızın, mutluluğunuzun, e, yollarınızın açılması, isteklerinizin açılması. Şurada da bir erkek çocuğu var. Umarım her şey dediğim gibi e, bu belki sizin evladınız, torununuz da olabilir. Onunla ilgili bir başarı e, öyküsü gelecek. Onunla ilgili bir başarılar gelecek. yedi R A. Gördüklerimi söylüyorum. Sizde bayağı harfler ve rakamlar çok çıkmış. Ee, belki çalıştığınız kurumla mı ilgili ya da e, koşturduğunuz şeylerle ilgili mi bilmiyorum. Bayağı rakamlar vermiş. sekiz zenginlik işareti ve güç. sekizin üstünden sonra üstünde de bir güç. Kanatlarını açmış artık böyle gücünüzü de göstereceksiniz artık. Gerçekten gücünüzü de göstereceksiniz. Düşmanlarınızı da artık böyle ayağınızın ucuyla iteleyeceksiniz. Artık öyle bir şeyler yapmaya da uğraşmayacaksınız. Çünkü sizin başarınız, sizin e, gerçekten ileriye doğru gitmeniz onları zaten kendi kendine yok edecek. S ya da Ş harfi var. S, Ş, A, üç. A rakamı yine aynı var. Bunları dediğim gibi sizlere hangileri uyuyorsa bunlar sekiz rakamı. Bakın sonsuzluğun ve zenginliğin, artık paranın gücü beş. Bir şeyleri artık böyle kademe kademe güzel güzel bir şekilde gelecek. Araba çıktı. Araba mı alacaksınız? Piyangodan araba mı çıkacak? Bir araba yolculuğu var zaten. Yollar açılmış, gidip gelmeli. E bakın bal arısını görüyor musunuz? Çok çalışkansınız. Dediğim gibi severek, isteyerek, gönülden yapıyorsunuz bazı şeyleri. Şurada da bir insan e, sureti çıkmış.
Onunla da ilgili güzel bir haber alacaksınız. O haber de sizi çok çok mutlu edecek, çok sevindirecek. Dediğim gibi belki bu sizsiniz ya da evladınız da olabilir. Ya şurada atın üstünde ne güzel, yani çok güzel bir gelişmeler var. Çok güzel. Bir de mistik bir yerlere mi gidiyorsunuz? Mistik bir şeyler, kelebeğiniz çıktı. Artık e, güzel mutluluklar, güzel olayların olduğu. Bakın şurada sanki peri bacaları gibi bir şeyler çıktı. Yani oralara mı git, gideceksiniz, gezeceksiniz ya da öyle yerler, öyle yerlerde mi bulunacaksınız? Ee, ve de size e, nasıl diyeyim, çok güzel imkanlar verilecek. Evet güzel oğlaklar, çok güzel imkanlar verilecek. Çok güzel kapılar açılacak. Her açılan kapı sizin için mutluluk olacak. Şu aralar keyifleriniz çok çok yerinde, çok çok iyisiniz. Gayet iyi gördüm ben oğlakları. Daha da bundan iyisi diyeyim, ne diyeyim yani. Yani maşallah diyelim. Şöyle tabağımıza da hızla geçelim bakalım. Şöyle akıtalım. Evet, evet, evet. Gitsin, gitsin. Şeyleriniz gitsin. İçinizdeki, dışınızdaki sıkıntıları atın, artın, atın artık dışarılara. <laughs> Kısmetleriniz taşacak yani güzellikler. Ee, bir de bir yerlere ödemeler yapacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Ödemeler yapacaksınız ama bunun sonucunda da kâra geçeceksiniz. Tamam, şimdi o ödemeleri yapacaksınız ama bir şey yatırım olarak düşünün. O ödemeler şimdilik birazcık şey yapabilir, sizden elinizden çıkabilir paralar ama size sonrasında artılarla gelecek. Size karlı gelecek yani. Eee, bir vereceksiniz, on alacaksınız. Öyle düşün, düşünün yani. Artık yapacağınız yatırım e, belki dediğim gibi artık neyle ilgili de olursa olsun sizi size artılarla gelecek, sizi mutluluklarla getirecek. Çok güzel bakın, e, gerçekten çok çok güzel şeyler oluyor hayatınızda. Böyle bebek bekleyenler için güzel haberler gelecek. Evladınız için olabilir, kendiniz için olabilir. E, torununuzla ilgili bir şeyler olabilir. Onunla ilgili bir şeyler, görüntüler, görmeler, hamilelik haberi olabilir. Bebeklerle ilgili bakın görüyor musunuz bebişleri? Onunla ilgili güzellikler gelebilir. Bir de paralar akacak size doğru. Ee, bir yerden bir de desteğiniz de var. Size destek de var. Maddi manevi destek var. Sadece şey olarak değil. Şurada da çok güzel ay yıldız böyle e, bakın ay yıldızın üstünde romantik olarak e, iki kişinin böyle güzel bir e, güzel bir yani romantik şeylerin geldiğini görüyorum. Romantik e, günlerin geçirdiğini e, görüyorum. Yani güzel, hoş, daha ne diyeyim yani güzelliklerin, hediyeleşmelerin, e, güzel günlerin, sevgi dolu günlerin ki oğlaklar böyle şeylerden de hani çok böyle e, yabancıdır romantik şeylere falan da. Yani birazcık e, siz de artık bırakacaksınız yani bazı şeyler hoşunuza da gidecek.
Evet, sizin de hoşunuza da gidecek. Bir de şaşıracağınız, sizi hayrete düşürecek bir şeyler olacak. Ağzınızı böyle açıkta kalacak, e, duyumlar duyacaksınız, haberler alacaksınız. Çok şaşıracaksınız. Sonra keyfiniz de yerine gelecek. Hem şaşıracaksınız hem keyfiniz yerine gelecek güzel kardeşlerim. Evet, e, gülücüklerin, hediyeleşmelerin, gerçekten keyifli anların olduğu, güzelliklerin olduğu, sevdiklerinizle birlikte bir şeyleri paylaştığınız bir dönem. Evet, e, zaten dediğim gibi kısa süreli bir yolunuz var. Gideceksiniz, geleceksiniz. E, ticari olabilir, tatil amaçlı olabilir. Her ne olursa olsun karlarla döneceksiniz. E, karınızla birlikte döneceksiniz. Zaten şurada dediğim gibi bir şeye yatırım yapacaksınız ama onun size sonradan dönüşleri olacak. Dönüşleri kat kat misli misli size dönüşleri olacak. Bu da size gerçekten daha da bir keyifler getirecek. Evet, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım evren iki bin yirmi beş sizlere en güzel şeyleri, en iyilerini göndersin, hediye etsin. Hak ediyorsunuz, sabrettiniz, hak ettiniz. Güzel kardeşlerim, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.